Merhabalar. Yağlı Muhabbetler bölümümüze hoş geldiniz. Bugünkü muhabbet konuğumuz Ramazan ÇOKÇALIŞIR. Hoş geldin Ramazan Usta.
Hoş buldum. Merhaba.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
İsmim Ramazan ÇOKÇALIŞIR ama fabrikada bana Ramazan Usta derler. 56 yaşındayım. Kocaeli bölgesinde makine imalatı yapan bir fabrikada bakım şefi görevindeyim. 56 yıldır bu işi yapıyorum.
Nasıl yani? 56 yaşındayım dediniz. 56 yıldır bu iş mi yapıyorsunuz?
Evet. Benim babam bakım şefi, annem ise operatörmüş. Annem beni fabrikada bakım bölümünde doğurmuş. Gün bugündür de bakımın içerisindeyim.
Çok güzel. Peki başka meslek hayal etmediniz mi? Neden bakım?
Bakım işi benim kendimi geliştirdiğim, katma değerler edindiğim, yeni şeyler öğrendiğim, tecrübelerimi arttırdığım ve rahat ettiğim bir iş.
Bu kadar rahat mı peki bakım şefi olmak? Karşınıza hiç problem çıkmıyor mu?
Tabii ki çıkıyor. Ama bütün problemlerin üzerinden gelebiliyoruz.
Bize örnek birkaç problemi ve bu problemleri nasıl çözdüğünüzü anlatır mısınız?
Tabii ki. Bizim fabrikamızda bir modül bölümü var. Bu modül bölümünde de 5 tane egzantrik pres var. Bu egzantrik preslerde otomatik yağlama olarak gres yağı kullanılmakta. Bir gün operatör beni telsizle anons etti. Presin yanına gittiğimiz zaman karşılaştığımız durum, pres gres yağını basmakta zorlanıyordu ve arıza ışığı yakıyordu. Düşündük, biz de çözüm olarak hemen köşede bulunan hidrolik yağını aldık. Gres bölümüne yarım litre kadar doldurduk. İyice karıştırdıktan sonra ekipmana start verdik ve ekipman çalışmaya başladı.
Peki bu olayın üzerinden ne kadar zaman geçti?
Yaklaşık 2 yıl kadar bir zaman geçmiştir.
Peki ekipman hala sorunsuz bir şekilde çalışıyor mu?
Bu olaydan sonra daha öyle bir problem yaşamadık. Fakat yakın zamanda aynı preste bir rulman arızası yaşadık. Pres rulman dağıttı.
Ramazan Usta, sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Gres yağı farklı bir yağla karıştırılmaz. Hatta farklı gres yağları bile bazen birbiriyle karıştırılmaz.
Neden?
Çünkü bu yağlar birbirlerini kimyasal olarak bozarlar. Yakın zamanda yaşadığın rulman arızası da bu sebepten ötürü olmuştur eminim. Gres yağı daha ekipmana basılmadan bozulmuş ve ekipmana yalnızca kalınlaştırıcı basmış olabilirsin. Senin yaşadığın ilk problemin çözümü şöyle olabilirdi. Mesela NLGI'yi kaçtı kullandığın yağın? Yani gresin sertlik derecesi. Genelde gres ambalajının üzerinde EP şeklinde yazar. EP1, EP2, EP3 gibi.
Ha, EP2 yazıyordu.
İşte o değer gresin sertliğini simgeler. NLGI arttıkça gres sertleşir, NLGI azaldıkça da gres yumuşar. 3.0'dan başlar, 6'ya kadar giden bir NLGI sınıfı vardır. 3.0, 2.0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sıralanır. Sayı büyüdükçe gres sertleşir, sayı küçüldükçe de gres yumuşar.
Çok yararlı bir bilgi. Teşekkür ederim.
Sen NLGI 2 olan bir gres kullanıyormuşsun ve pres bu gresi basarken zorlanıyormuş.
Burada yapman gereken NLC'ini düşürerek gresi yumuşatmaktı. Bu sayede pres gresi zorlanmadan daha rahat bir şekilde basacaktı. Peki sahada karşılaştığın başka bir problem ve bu problemi çözüm yolun var mı?
Evet. Bizim testere bölümünde bir redüktörümüz var. Bu redüktör zamanla çok gürültülü çalışmaya başladı ve redüktöre artık el değdiremiyorduk. O kadar sıcaktı. Yaptığımız incelemeler sonucunda redüktörün kaçak verdiğini tespit ettik ve depomuzda bulunan dişli yağ ile redüktöre takviye yaptık. Belli bir müddet sorunsuz bir şekilde çalıştıktan sonra tekrar aynı arızayı vermeye başladı. Biz de çözüm olarak redüktörü tamire gönderdik ve geçmişte de bu problemi yaşadığımız için tamirden gelen redüktörü tekrar buraya taktık. Eğer değiştirmeseydik plansız bir duruş yaşamamız içten bile değildi.
Peki problem neymiş? Neden redüktörü her taktığınızda orada arıza vermekte?
Sanırım işlediğimiz malzeme redüktörü çok hırpalıyor. O yüzden sürekli arıza veriyor.
Redüktörün etiketine hiç baktınız mı? Orada kaç viskozitede bir dişli yağ kullanacağınız yazıyordur. Sizin içerisine koyduğunuz yağ kaç viskoziteydi?
Etiket falan bilmem ben. Depoda 220 dişli yağ var. Biz ondan koyuyoruz redüktöre.
Ramazan Usta, redüktör imalatçıları redüktörün bilgilerini içeren etiketleri redüktörlerin dış kısmında bulunan muhafazalara yapıştırırlar. Bu muhafazada redüktörün tükettiği güç, içerisine koyulması gereken yağın viskozitesi, devir sayısı gibi, bağlantı şekli gibi bilgiler vardır. Peki yağ eklerken ne kadar ekliyorsun bu redüktöre?
Ben ağzına kadar tepeleme dolduruyorum. Sıkıntı yok.
Sıkıntı var Ramazan Usta. Birinci olarak acaba içerisine koyduğun dişli yağı doğru viskozitede mi? Çünkü viskozitesi düşük olursa bu yağ film tabakasını sağlayamayacak, yani düşük film tabakası mukavemeti sağlayacak. Bu nedenle de metal metale sürtecek ve aşınma gerçekleşecektir. Bu problemde gürültü çıkmasına ve redüktörün ısınmasına sebebiyet verecektir. Yüksek viskozitede bir yağ koyarsan da bu da iç ısınmaya sebebiyet verecek ve erken yağ bozulmasına neden olacaktır. Erken yağ bozulması da oksidasyona sebebiyet verecek ve yağı kirletecektir. Bu kirlenmiş yağ da sistemde dolaşarak makinenin parçalarına zarar verecektir. İkinci olarak da acaba redüktörün bağlantı şekline uygun miktarda yağ koydun mu? Redüktörlerin bağlantı şekillerine göre yağ miktarları değişir. Bu yağ miktarları da redüktörlerin kataloglarında bağlantı şekillerinin yanlarında yazar. Sen tepeleme dolduruyorum dedin. Bu da iç ısınmayı tetikler ve zincirleme problemler oluşmaya başlar. Bu konuştuklarımızı göz önüne alarak bilinçli bir şekilde yağlama yaparsan daha az problem yaşar, daha rahat bir bakım hayatı geçirirsin. Firmaya gereksiz yere mali bir yük çıkarmaz ve sorunsuz bir bakım yaptığın için ise takdir toplarsın. Eğer bakım planın yoksa hemen köşede çıkan karta tıklayarak mükemmel bakım planı tiyolarını izleyebilirsin. Yeni bakım hayatında sana başarılar diliyorum Ramazan Usta.
Sağlıklı günler.